Değerli arkadaşlar merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar yerleşme ve devletleşme sürecinde Selçuklu Türkiye'si diyoruz. Türkiye Selçuklu Devleti'ni ayrıntılı bir şekilde işleyelim arkadaşlar. Biliyorsunuz 2020 yılında sorusu da gelmişti arkadaşlar. Türkiye Selçuklu Devleti'nin. Arkadaşlar kurucusu, devletin temelini atan Kutalmışoğlu Süleyman Şah. Neresi arkadaşlar? İznik. Nerede kuruldu? İznik'te. İlk merkez neresi arkadaşlar? İznik. Neden ilk merkez? Birazdan söyleyelim arkadaşlar. Şimdi Kutalmışoğlu Süleyman Şah 1084 yılında Antakya'yı fethetti arkadaşlar. Ardından Halep'e yöneldi. Ancak burada Suriye Selçukluların meleki Tutuş ile mücadeleyi maalesef kaybetti değerli arkadaşlar. Ardından yerine 1. Kılıç Arslan geçti. Arkadaşlar 1. Kılıç Arslan tahta geçtikten sonra Haçlı seferleri başladı. Özellikle Avrupa tarihinde, Orta Çağ'da Avrupa derken anlatacağım arkadaşlar. Haçlı seferleri başladıktan sonra Haçlı baskısı ile arkadaşlar devletin merkezini İznik'ten Konya'ya taşıyacak arkadaşlar. O zaman Anadolu Selçuklu Devleti'nin merkezleri neresi arkadaşlar? İznik ve Konya. 2020 sorusuydu arkadaşlar. Devletin merkezini İznik'ten Konya'ya taşıyan hükümdar hangisi diye arkadaşlar? 1. Kılıç Arslan. Ve arkadaşlar bu dönemde Çaka Beyliği ile bir mücadele de söz konusu olacak arkadaşlar. Aynı zamanda bu meseleye Bizans da dahil olacak arkadaşlar. Peki arkadaşlar 1. Kılıç Arslan'dan sonra yerine 1. Mesut geçti. Arkadaşlar aynen Haçlı seferleri devam ediyor. Bu adam Haçlar ile mücadele edecek değerli arkadaşlar. Peki yine Sivas ve Malatya alınacak arkadaşlar. Önemli. Ama gelelim en önemli noktasına arkadaşlar. Anadolu Selçuklu Devleti'nin veya Türkiye Selçuklu Devleti'nin ilk madeni parası kimin döneminde bastırıldı? 1. Mesut döneminde bastırıldı arkadaşlar. İlk madeni parası. Devam edelim arkadaşlar. İkinci Kılıç Arslan dönemine gelelim. Şimdi arkadaşlar bu dönemde danişmentlere son verildi arkadaşlar. Mücadelesi var ve son verildi. Peki gelelim 1176 Miryokefalon Savaşı arkadaşlar. Şimdi ben şuraya birazdan bir sıralama da yazacağım arkadaşlar. Onu bilmeniz lazım.
Değerli arkadaşlar, bu savaş Anadolu Selçuklu Devleti ile Bizans arasında yapılan savaştır arkadaşlar. Lütfen dikkat ediniz. Bu savaşı Anadolu Selçuklu Devleti kazandı arkadaşlar ve Anadolu Selçuklu Devleti'nin yüzü güldü, Bizans'ın yüzü asıldı arkadaşlar. Sonuç nedir peki arkadaşlar? Sonuç şu. Değerli hocam, Miryokefalon Savaşı ile beraber artık Türklerin Anadolu'dan atılamayacağı kesinleşti. Bu yüzden değerli arkadaşlar lütfen dikkat ediniz. Yurt Tutan Savaşı olarak da bilinir. Ben şimdi şuraya bu savaşların diğer isimlerini de yazayım arkadaşlar. Şimdi değerli hocam, Pasinler biliyorsunuz 1048 yılında Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında yapıldı. Pasinlerin diğer adı arkadaşlar, Pasinler Savaşı'nın diğer adı Yurt Tanıyan Savaşı. Değerli hocam, Malazgirt. Malazgirt Savaşı'nı biliyorsunuz 1071 yılında. Yurt Açan Savaşı. Daha sonra arkadaşlar Miryokefalon Savaşı dedik. Yurt Tutan Savaşı. Sonra değerli arkadaşlar Anadolu'da kalıcı olduk. İkinci Beylikler dönemi başladı. Osmanlı Beyliği ikinci beyliklerden biri iken büyük bir devlet haline geldi ve değerli arkadaşlar 1922 yılına kadar sürdü. Şimdi hocam Osmanlı'nın son dönemini az buçuk bilirsiniz. Çalkantılı bir dönem ve işgallerin yaşadığı bir dönem. Bu işgallerden sonra değerli arkadaşlar Büyük Taarruz dediğimiz savaş Yurt Kurtaran Savaşı olarak da bilinir. Şu tabloyu biliniz arkadaşlar, karşınıza çıkabilir değerli hocam. Peki. Devam edelim. İkinci Kılıç Arslan döneminde Alayhan yapıldı arkadaşlar. Hem Anadolu Selçuklu Devleti'nin hem de Anadolu'da inşa edilen ilk handır arkadaşlar. Daha doğrusu ilk kervan saraydır. Hem Anadolu Selçuklu Devleti'nin hem de Anadolu'da inşa edilen ilk kervan saraydır. Şimdi arkadaşlar 2. Kılıç Arslan ülkeyi oğulları arasında Oğulları arasında paylaştıracak. Paylaştırınca değerli arkadaşlar taht kavgası yaşanacak. Ve bu taht kavgasından sonra 1. Gıyasettin Keyhüsrev tahta geçecek arkadaşlar. Önemli bir dönemdir. 1. Şimdi arkadaşlar 1. Gıyasettin Keyhüsrev'in iki saltanat dönemi var. Şimdi başa geçtikten sonra kardeşi Rükneddin Süleyman Şah isyan edecek. Kardeşi Gıyasettin'i tahttan indirecek ve 8 yıl Rükneddin Süleyman Şah tahta kalacak arkadaşlar. Daha sonrasında 1. Gıyasettin tekrardan başa geçecek. O zaman ne diyorum arkadaşlar? 1. Gıyasettin'in iki saltanat dönemi var diyorum arkadaşlar. 1. Samsun ve Alanya fethedildi arkadaşlar. Hatta Antalya Fatihi olarak da kendisi bilinir. Antalya Fatihi. Kimdir arkadaşlar? 1. Gıyasettin Keyhüsrev. Değerli hocam, bu dönemde iki önemli mimari eser var. Birincisi Kayseri'deki Koca Hasan Medresesi, ikincisi yine Kayseri'deki Gevher Nesibe Darüşşifası. Değerli hocam, Koca Hasan Medresesi Anadolu Selçuklu Devleti'nin ilk medresesidir. Bu bir. İki. Gevher Nesibe Darüşşifası Anadolu'nun ilk hastanesi, yani Türkler tarafından yapılan hastanesi olarak kabul edilir. Aynı zamanda ilk tıp medresesi olarak da kabul edilir. Arkadaşlar vasiyet üzerine yapılmış olan çok da hüzünlü bir meselesi, bir öyküsü vardır değerli arkadaşlar. Anadolu'nun ilk tıp medresesi Gevher Nesibe Darüşşifası'dır. Peki arkadaşlar, gelelim 1. İzzettin Keykavus dönemine. Arkadaşlar Sinop alındı, fethedildi. Sinop'ta ilk tershane kuruldu değerli arkadaşlar. İlk tersane. Trabzon Rum İmparatorluğu vergiye bağlandı. Aynı zamanda 1. İzzettin Keykavus döneminde Çukurova bölgesine değerli arkadaşlar ticari seferler yapılmıştır. Şimdi hocam, Türkiye Selçuklu Devleti'nin, yani Anadolu Selçuklu Devleti'nin önemli bir özelliği denizcilik faaliyetleri, deniz ticareti ve değerli arkadaşlar sigortacılık sistemini başlatmış olmaları birazdan bahsedeceğim arkadaşlar. Önemli bir nokta. Peki, 1. Alaaddin Keykubat dönemi devletin en parlak dönemi değerli arkadaşlar. Devletin en parlak dönemidir. Bu dönemde Mengücek ve Artuklara son verildi arkadaşlar. Mücadele edildi. Aynı zamanda Alanya ve Sudak fethedildi arkadaşlar. Alanya ve Sudak fethedildi. Değerli hocam, 1230 yılında Yassıçemen Savaşı Anadolu Selçuklu Devleti ile bir diğer Türk devleti olan Harzemşahlar arasında yapıldı arkadaşlar. Bu savaşı kim kazandı? Anadolu Selçuklu Devleti. Kim kaybetti arkadaşlar? Harzemşahlar. Zaten bir yıl sonra da hocam 1231 yılında Harzemşahlar sona erecek hocam. Şimdi buradaki önemli nokta şu değerli hocam. Şimdi şu şekilde düşünün arkadaşlar. Şurayı 3'e böleyim. Şurası Anadolu Selçuklu Devleti, şurası Harzemşahlar, şurası da Moğollar arkadaşlar. Harzemşahlar sona erince tampon bölge görevini sona erecek. Doğal bir görevdi arkadaşlar bu. Anadolu Selçuklu Devleti ile Moğollar komşu olacak hocam. Lütfen bu noktaya dikkat ediniz. Peki gelelim arkadaşlar. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev dönemi. Değerli hocam, Baba İshak isyanı 1240 neden çıktı? Şimdi hocam, Yesevilik tarikatına bağlı Baba İlyas var. Baba İlyas Anadolu'da Yesevilik tarikatının önde gelenlerinden biri. Onun da müridi Baba İshak arkadaşlar. Şimdi 2. Gıyasettin'in dine aykırı davrandığını düşünerek isyan edecek. Bu isyanın diğer adı Baba İler isyanı olarak da bilinir ki arkadaşlar, Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıpranmasına neden olacak. Anadolu Selçuklu Devleti'ndeki en büyük isyan olarak tarihe geçmiştir. Aynı zamanda Anadolu'daki ilk dini isyandır. Ne demek hocam bu? Bu şu demek değerli hocam. Müslümanlığın Anadolu'ya yayılmasından sonra özellikle Türkler tarafından biliyorsunuz arkadaşlar ilk beylikler ve Anadolu Selçuklu Devleti. İlk dini isyan arkadaşlar Anadolu Selçuklu Devleti'nde Baba İshak isyanı olarak, yani Baba İler isyanı olarak ortaya çıkmıştır. Peki gelelim bir diğer önemli nokta. 1243 Kösedağ Savaşı. Anadolu Selçuklu Devleti ile Moğollar arasında yapıldı. Maalesef ki arkadaşlar burada yüzü gülen taraf kim oldu? Moğollar oldu arkadaşlar. O yüzden değerli hocam, İkinci Gıyasettin bu savaşı kaybedecek ve İlhanlı idaresi başlayacak. Anadolu Selçuklu Devleti İlhanlı idaresine girdi değerli hocam. Ve 2. Gıyasettin'in arkadaşlar en önemli veziri Saadettin Köpek ve arkadaşlar Saadettin Köpek bu döneme damgasını vuracak arkadaşlar. 2. Gıyasettin'den sonra arkadaşlar 3 oğlu olan 4. Kılıç Arslan, 2. İzzettin Keykavus ve 2. Alaaddin Keykubat arasında taht kavgaları başladı arkadaşlar. Lütfen dikkat ediniz. Devlet iyice zayıflamaya başladı. 4. Kılıç Arslan başa geçecek arkadaşlar bu taht kavgalarından sonra ve bu döneme de damgasını vuracak olan vezir Süleyman Pervane arkadaşlar. Yine bu dönemde İlhanlı idaresi devam edecek ki arkadaşlar İlhanlı idaresini kabul ettiği için zaten tahta çıkarılacak. Ve arkadaşlar bu dönemde Süleyman Pervane ilk 4. Kılıç Arslan'ı tahttan indirecek değerli hocam. 3. Gıyasettin Keyhüsrev tahta çıkacak arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Ve ardından arkadaşlar 2. Mesut ölümüyle tamamen sona erecek devlet arkadaşlar. Tamamen bitti. 1077'de başlayan macera 1308 yılında sona erecek arkadaşlar. Şimdi gelelim değerli hocam. Anadolu Selçuklu Devleti'nin önemli bir özelliği var. Nedir arkadaşlar? Şu. Anadolu Selçuklu Devleti ticarete çok önem veriyor. Venedik ile ticari antlaşma yapacak arkadaşlar. Bu bir. Hatta imtiyaz bile verecek arkadaşlar. Ticari imtiyaz verecek. Değerli hocam, sigortacılık adını verdiğimiz ticarette önemli bir adım atacak. Yani örnek veriyorum, ticaretle uğraşıyorsun, senin kervanına zarar geldi, bunu kim karşılayacak arkadaşlar? Devlet karşılayacak. İlk kez değerli arkadaşlar bu sistemi başlattı. Bir diğer önemli nokta Anadolu Selçuklu Devleti'ndeki değerli arkadaşlar denizcilik faaliyetleri. Samsun, Antalya, Sinop değerli arkadaşlar, Tersane, Alanya, Sudak, buralarda değerli hocam denizcilik faaliyetleri yapılmıştır. Lütfen unutmayalım değerli arkadaşlar. Anadolu Selçuklu Devleti önemli bir Türk devletidir. Şimdi değerli arkadaşlar ikinci beylikler ve Anadolu'da kurulan diğer Türk devletleri ile devam edeceğiz. Bir sonraki ders kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.